Evet şimdi Sade'de geldik. The Walt Disney Company Türkiye Genel Müdürü Cenk Soner ve Fox Haber Genel Yayın Yönetmeni Doğan Şentürk. Yanımda sorduğunuz sorular var. Ne olacak değişiklikle? Tabii, şimdi bütün cevapları alacağız. Efendim ilk soruyla başlıyor. Hepsini soracağız. İsim değişikliği neler getirecek? Öncelikle özellikle belirtmek isterim ki... E Kanalımızın sadece logosu değişiyor, ismi, ismi değişiyor. Bunu bir, bir nevi Fox markasının yeniden markalaştırılması gibi bakabiliriz. Bundan sonra kanalımızın ismi ne olacak. Yayın politikamızda hiçbir değişiklik olmayacak. Peki sebebi nedir? Yani neden bu isim değişikliğine gerek oldu? Biliyorsunuz yaklaşık 5 yıl önce The Walt Disney Company Fox kanallarının da içerisinde bulunduğu ee, çok büyük bir satın alma yaptı, şirket satın alması yaptı. Bu anlaşmanın e, bir gereksinimi olarak da e, ...ismimizin değişme zamanı geldi. E, onu gerçekleştiriyoruz şu anda. Tamam, teknik pro bir prosedür. Yani. Tabii ki. Ayrıca da belirttiğim gibi beş senedir zaten e, aynı yayın politikasıyla devam ediyoruz. Bundan sonra da bir bunda da bir değişiklik olmayacaktır. Peki ya Fox Haber? Biraz Fox Haberden de bahsedelim. Fox Haber e içerikleri. Hı -hı. Bugün e, ana haberimize Fox Haber olarak başladık, e, NOW Haber olarak kapatacağız, Hayırlı, hayırlısıyla. E, haber haber bültenlerimiz biliyorsunuz Türkiye'nin en fazla izlenen e, bülten, bültenleri, yıllardır, uz, uzun yıllardır. E, burada e, öncelikle e, Fox Haber'in başında Doğan Şentürk liderliğinde cesur, güvenilir, e, gazetecilik etiği yüksek bir ekibimiz var. Bu her gün daha da artarak devam edecektir. Her zaman orada halkımızı doğru şekilde bilgilendirmek için çok büyük eforla çalışıyorlar. Bu da devam edecektir. Başka bir politika değişikliğimiz olmayacaktır. Belki Doğan Hocam bir şeyler de söylemek ister. Yani, Genel müdür Cenk Bey'in de söylediği gibi içerik değişmeyecek. Haberde de sormaya, sorgulamaya, saklamamaya devam edeceğiz. Hem senin bülteninde, hem İlker'in bülteninde, hem Gülbi'nin bülteninde, hem Ezgi'nin bülteninde. ...ve programlarımızda... ...yani eskilerin deyimiyle... ...mazruf aynı, zarf değişiyor. Yani yayın politikasında... ...içerikte... Bir değişiklik yok. Yine haber bültenlerimizde... ...halkımızı bilgilendirmeye devam edeceğiz. Uh -huh. Ve programlarımızda, dizilerimizde de... ...halkımızı evet. eğlendirmeye devam edeceğiz. Peki herkes ulaşabilecek mi? Aynı şekilde izleyebilecek mi? Bulabilecek tabii mi? Herkes aynı yerde... ...bulabilecek tabii mi? Tabii ki izleyicilerimizin hiçbir şey yapmasına gerek yok. Şu anda... Ee, kanalımızı nereden izliyorlarsa, hangi içerik sağlayıcısından izliyorlarsa e, aynı kanal numarasında, aynı frekansta izlemeye devam edecekler. Hiçbir değişiklik yok. Peki nasıl telaffuz edeceğiz bir yandan da ya? Bu da şimdi <laughs> biraz onu nasıl ilk senle test edeceğiz. Evet. İlker'le test edeceğiz yarın sabah. Ondan yok, sonra bana da rastlayacağız. Sana da rastlıyor tabii. Now diyoruz. Now, now. olarak. now. now. Şimdi demek. Şimdi haber. Şimdi, şimdi, hemen. şimdi haber. Hemen. şimdi. Hemen. şimdi haber. Şimdi haber. Now haber. Bir de taze hissi no de veriyor. Aynen. Yani hemen şimdi dedik bugün de zaten etiketimize Etiket ver. bu tabii. Çok da mesaj da geldi. Yani çok da olumlu şeyler duyuyorum, görüyorum. Ya böyle şeyler bazen insanın hayatına yenilik de getiriyor. Yani ha, tabii kesinlikle. Şimdi efendim. Aman zaten. Tedirgin olmayın. Tedirgin olun. Tedirgin şey yok, olun. Bir şey yok. Sakin ol, Herkes sakin olsun. Herkes sakin olsun. Efendim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmiyor. Bunun içindeki suyu İçeriklerimizde değişmediği gibi şişeliğin <laughs> <senin> suyu, <laughs> su. suyu da aynı su. Sizde sizde şimdi size de getirdiler tabii. Onları <laughs> da koymanız lazım herhalde değil mi? <laughs> evet. biz de bunu koyalım. Evet efendim. Kupalarımızı da değiştirdiğimize göre Evet. Şimdi değişim zamanı. Hı -hı. Herkes bekliyor. Herkes, herkes bekliyor. Daha kimseyi daha fazla bekletmeyelim. Now şimdi değiştirebiliriz arkadaşlar. Evet. Hayırlı olsun. Hayırlı, hayırlı olsun. Ellerinize sağlık bu arada çok güzel de bir e, bu, bununla ilgili çok da güzel mesajlarla örülü çok da ilginç e, bundan sonra herkesin göreceği tasarlanmış çok ilginç programlar var evet. e, ama bizim bir açımızdan burası için bir de başka önemi var yani bu yılın? Çok enteresan bir tesadüf. E... Fox bundan yaklaşık 18 yıl önce yine bir Şubat ayında 24 Şubat'ta da, Şubat. da Fox Fox markasına dönmüştü. Ne tazitif ki bugün yine Şubat ayındayız, 18 yıl yaklaşık 18 yıl sonra ve şu anda nava dönüyoruz. Hmm. E, hayırlı olsun diyelim. Hayırlı olsun. O değişimi de o logoyu da yine şimdi, ana haberde değişmişti. E, o da 24 Şubat yine ana haberde ve şimdi yine ana haberde. Şimdi arkadaşlar masanın önü her şey değişti değil mi şu anda? Abi bakıyorum sana aynısın. Aynı. Şey <laughs> burada da bir değişiklik yok. <laughs> herkes yerli yerinde. <laughs> Kıymetli ekibimiz de aynı. Bütün yüzler de aynı. aynı. Yüzlerimiz de aynı. <laughs> Hiçbir şey değişmiyor. Valla gayet heyecanlı burada herkes bir yandan da. Biraz daha şevkli hatta sanki. Ben onu da hissediyorum o heyecanı. Daha da acayip içerikler. Daha da net mesajlar. Eee... Yani patronun kim olduğunu anlatmaya çalışacağız herhalde değil mi? Zaten anlatıyorsun her <gülüyor> akşam. <gülüyor> güzel Mevlana'nın bir sözü var. Onu da burada söylemek lazım tam zamanı. Her dem yeni doğarız bizden kim usanası diyor. Aa, Öztürkçeyle. Çok iyi. <laughs> çok güzel. Evet tam yerine güzel. denk geldi hakikaten. Şimdi isterseniz dönüşte biraz daha vaktimiz olacak ama bir tanıtım filmimiz var. Artık Nav'ın ee, içeriklerine, bütün yüzlerine ve onunla buluşacağınız bütün bu filmler ya da kampanyalar onların ilkine e, ben bir pas atayım, sizinle baş başa bırakayım efendim. Ben yine orada smokinler falan giyinmişim. Çok iyi yakaladık. <laughs> Siz de öylesiniz. Bu arada diğer bardaklar ne kadar çok kahrımı çekmişti. <laughs> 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 Biliyoruz. Hayır Hayırlısı artık. <laughs> Bütün e, Türkiye'de. Sizin gibi Bunun yani. yani. Evet. E, ellerinize sağlık. Yani şimdi buna e, o kadar çok yorum var ki bununla ilgili. Bir kere çok İyi yorumlar var ama hala şey diyenler var ya neden ama filan her şey açıklandı gerçi. Bu böyle olacaktır bir süre fakat herhalde insanlar çok kısa bir zamanda alışacaklar zaten. Çünkü bütün her şey alıştıkları gibi bir şey yok yani yeni bunun dışında bir şey yok. Ama sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı? Valla şimdi folk şimdi now zamanı diyoruz. Evet yani ilkle ilk böyle ver. böyle olma ihtimali de var. <laughs> evet. Şimdi benimle arkadaşlar iddiaya girdiler en çok sen şaşıracaksın diye. Şimdi çünkü ben her akşam çıkıyorum biliyorsunuz diyorum ya işte iyi akşamlar ee, işte tarih şu 12 Şubat Pazartesi saat 19. Now ana haberdesiniz filan böyle evet hayır yarışması gibi olacak bu. <laughs> Aynen. İddiaya girdiler ama ben de demeyeceğim. Ya şimdi şöyle bir bu tabi sen de Mavilikten geldin özellikle Mavi arkadaşlarımız anonslarını yaparken Fox haber işte Fox haber olarak yapıyorlar ve canlı bağlantılarda. Eee dolayısıyla tabii ki 17 yıldır Fox haber ve Fox markası bütün çalışanlarımızın bizim yaşamımızda birden bire geçeceğiz. Arada tabii şey de olacaktır. Dil sürçmeleri olacaktır. Tekrar Fox denilecektir. Fakat ama now ee, dediğim gibi hiç iç, içerik falan zaten Cenk Bey'in de açıkladığı gibi değişmedi. Ee, dolayısıyla çok da yakıştı bence. Üstelik de hemen şimdi biraz böyle içinde şey de var. E, aksiyonel de bir marka. Hemen evet, evet. şimdi. Evet aynen öyle. Hemen şimdi e, e, şimdi haber. Haber yani, şimdi. Bir, yani, yani bir yandan evet. şimdi çok da konuşulan yeni diziler efendim içerikler. Hı. E, onlar da ee, çok eşlik etti bu sürece bir yandan. Zaten az önce yani, tanıtımımızı izlediniz. Evet. Umarım izleyiciler de beğenmiştir. Yani bu sene e, kanalımız çok farklı, çok dolu. Bunu da daha yukarıya taşıyacak e, çok yet yetkin bir ekibimiz var. İnşallah e, daha e, daha eğlendirici içeriklerimizle e, kendi çıtamızı e, daha yukarıya taşıyarak daha iyi içerikleri, e, daha doğru bilgileri e, izleyicilerimize ulaştıracağız. Bu arada bu tanıtımla ilgili e, emeği geçen tüm ekibe bir teşekkür etmek istiyorum. Yani bütün çok güzel abi. Bir bütün parçasını gördü insanlar. Kısa bir, iki dakikalık bir evet. şeye sığdırmak çok kolay bir şey değildi. Ayrıca hani bu değişimin arka planında da kolay olmuyor. Çok teknik, e, çok farklı detayları var. E, epey bir uzun süredir de bu değişim için çalışıyoruz. E, bu noktada emeği geçen e, tüm ekip arkadaşlara çok teşekkürler. Ellerine sağlık. Şimdi izleyicilerimizden gelen mesajlar var. İlginç. Bir kıymetli izleyicimizin büyük annesinin gözleri dolmuş. <laughs> Nasıl alışacağız filan diye. Ee, kolay. Yani o kadar zor değil. Hepimiz buradayız. Her şey burada. Dolayısıyla o kadar zor değil. Ee, gözde olacak bir şey değil ama bir yığın hatıra var. Öyle. Zaten ekranımız dinamiktir. Ee, evet. Tanıtım da gerçekten ellerine sağlık. E, emeği geçenlerin evet, evet. dediği gibi dinamik olmuş. Ee, şimdi markamız da dinamik artık. Dinamizm <laughs> çağrıştıran bir marka. Dolayısıyla üçü birbirini tamamlıyor. Valla kaç gündür söylüyorum arkadaşlar her şeyi hazırladılar. O kadar kritik bir süreç ki bu. Evet. Her şey burada bir parmak ucundaydı aslında. Biraz önce değiştiği gibi herhangi bir kaza olsa herhangi bir anda mesela geçen haftaki herhangi bir haber bülteninde bir anda her şey değişebilirdi. Ben de müdahale etmek zorunda kalırdım. Not now diye. <gülüyor> <gülüyor> ama çok ilginçti o hazırlık süreci gerçekten. Çok titizlendi herkes. <laughs> ee, ama yani güzel oldu. Göz doldurdu. Bir yandan da göz dolması güzel de bir şey. Bu duygulu olması güzel bir şey. Ya. İnsanların bu duygusal bağ kurmuş olması biz de burada haberde zaten yaptığımız diğer programlarda da sohbet eder gibi yapıyoruz. Dertleşir gibi yapıyoruz. Hatta bazen ben ipin ucunu kaçırıyorum biraz. <laughs> Onun evet. için de. Tüm çalışanlarımız burada yani 18 yıla yaklaştık. Büyük gururla çalışıyor. Ben açıkçası tüm bu ekiple çalışmaktan çok büyük bir gurur duyuyorum. Her gün yeni bir şevkle. E, herkes çok büyük bir gururla çalışıyor, çok büyük emekle çalışıyor. E, bunun da karşılığını alıyoruz, e, birçok bir şekilde. E, umarım yani biz yeniliklere açık bir ekibiz, her zaman kendini yenileyen bir ekibiz. E, geleceğe de çok büyük umutla bakıyoruz. Kendimizi yenilerek, her türlü şarta uyum sağlayarak e, izleyicilerimize, e, Türk halkına her zaman e, en iyisini, en doğru bilgiyi vermeyi her zaman kendimize ilke zaten. Bunu da her geçen gün daha da büyüterek ve yaptığımız işten büyük gurur duyarak yapmaya devam edeceğiz. Evet. O zaman hemen şimdi Now zamanı. Son sözleri alıyorum. Ek ekleyeceğiniz bir şey varsa. Tüm çalışanlarımıza, tüm izleyicilerimize, tüm Türk halkına hayırlı olsun. Walt hayırlı Disney olsun. Company Türkiye evet. Genel Müdürü evet. Cenk Soner'e teşekkür ederiz. Şimdi Now Haber Genel Yayın Yönetmeni Doğan Şentürk de bizimle herhalde bir son bir şey paylaşacak. Az önce söyledin ya izleyiciler duygusallaştı. Çünkü kolay değil. 17 yılda bu ekrandan, haber ekranından starımızı sıradan seyirciyi star yaptık. Türk izleyicisi bu ekrandan... Evet patron sizsiniz derken e, aynen kendimizi de buna katıyoruz biz. Aynen öyle. E, i̇zleyici star oldu ve bu star olmaya da devam edecek. Patron olmaya devam edecek bu ekrandan. Dolayısıyla bizimle böyle bir bağ kurmaları çok müthiş gurur verici. Bir gurur verici de başta Sayın Genel Müdürümüz Cenk ile çalışmak bizim için gurur verici ve onun yönettiği muhteşem ekip, dinamik ekip, tam markaya uygun bir ekip. O ekiple çalışmak gurur verici. Efendim çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, ellerinize sağlık. Şimdi bir reklam arası sonra bir dakika bölümünde buradayız. Bakın o bile var.